Bugünkü konumuz balkon ya da dış cephe sıvalarının dökülmesi halinde yapılması gerekenler. Balkon sıvalarının dökülmesi ya da çatlakların oluşması binanın kullanımından kaynaklanan ve yıllar içinde oluşması muhtemel zararlardandır. Çatlaklar ya da balkon sıvalarının dökülmesi çoğunlukla binanın tamamından kaynaklanan veya amortismanından kaynaklanan zararlardır. Bu hallerde ilk yapılması gereken şey yöneticiye başvurularak gerekli tamirat, tadilat ve düzenlemelerin yapılmasıdır. Yönetim sizin başvurunuzu kabul etmezse o zaman yapmanız gereken şey hakim müdahalesini istemektir. Daha acil durumlarda, yani can güvenliği ya da mal güvenliği tehlikeye düştüğünde bu bakım, onarım ve yapım işini kendiniz karşılayıp bunu yönetime veya kat maliklerine rücu edebilirsiniz. Buradan doğacak masraflar gereksiz yaptırırsanız, gerek yönetim tarafından yaptırılırsa arsa payları oranında tüm kat malikleri giderlere katılırlar.